Merhaba herkese. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Bugün şeker hastalığından bahsedeceğim. Diyabet hastalığı, halk arasında şeker hastalığı olarak biliniyor. Şeker hastalığı nedir? Belirtileri nelerdir? Kimler risk altında? Neden şeker hastası oluruz? Kaç çeşit şeker hastalığı vardır ve tanısı ve tedavisi neler yapılır? Bunlardan bahsedeceğiz. Şeker hastalığı Dünya Diyabet Federasyonu'nun yaptığı araştırmalara göre her 11 kişiden biri şeker hastası. 11 kişiden biri, çok ciddi rakamlar. Ve her 6 saniyede bir şekere bağlı olarak insanlar ölüyor. 6 saniyede bir şekerden dolayı insanlar ölüyor. Şeker hastalığı çağın hastalıklar arasında en ön sıralarda yer alan ölümcül birçok hastalığın oluşumunda birinci sırada yer alıyor. Bu demek oluyor ki eğer şeker hastasıysak, birazdan anlatacağım, kalp krizi geçirme riskimiz çok yüksek. Felç olma riskimiz çok yüksek. Kalp damar rahatsızlıkları, böbreklerde problem, gözde problem olma ihtimali çok yüksektir. Peki neden şeker hastası oluyoruz? Ne oluyor vücudumuza da şekeri hücrelerimiz almıyor? Şimdi bizim insülin hormonumuz var ve vücuttaki şeker oranını dengeliyor. İnsülin hormonunun yetersiz salınımında şeker hücrelere emilmiyor ve kanda şeker yükseliyor. Nasıl anlatılır bu? Şimdi insülin hormonu bir anahtar olarak düşünün. Yemek yiyoruz. Yemek de şekere dönüşüyor, glikoza dönüşüyor yediğimiz yemek. Yediğimiz yemek sağlıklı insanda hücrelere gidiyor. Orada enerji ortaya çıkıyor. İnsülin yardımıyla hücrelere giriyor şeker, glikoz. Orada bir enerji ortaya çıkıyor. Ama yeteri kadar insülin salgılamayan insanlarda şeker, glikoz hücreleri gidiyor ama insülin olmadığı için o hücre kapısı açılmıyor ve hücreye giremiyor. Şekeri hücre alamıyor ve daha sonra vücutta kan şekeri yükseliyor. Yani şekeri hücrelerimiz absorbe edemiyor.
Peki kimler risk altında diye baktığımızda obezite karşımıza çıkıyor. Yani yüksek kilolu. Yüksek kilolu olmak şeker hastası olma riskini çoğaltıyor. Daha sonra yaşlılık. Yaş aldıkça, ileri yaşlarda yaş aldıkça nasıl dış organlarımız yaşlanıyorsa iç organlarımız da yaşlanıyor. Yani pankreasımız, insülin üreten organımız da yaşlanıyor. Ve kendi işlevini yeteri kadar yerine getiremiyor. Yaş aldıkça şeker hastası olma ihtimalimiz yine yükseliyor. Ailede şeker öyküsü. Ne demek bu? Yani aile yakın çevrenizde şeker hastası var ise sizin de şeker hastası olma ihtimaliniz çok yüksek. Değil mi? Ailede anne babada şeker hastalığı varsa yakın çevrede, yakın akrabalarınızda sizin de şeker hastası olma ihtimaliniz çok yüksek. Hep şişmanlar mı şeker hastası olur? Hayır. Hareketsiz, sağlıksız yaşam yaşayanlar da şeker hastası olma ihtimali çok yüksek. Hareketsiz yaşam, sağlıksız yaşam, sigara, alkol kullanımı, stres. Geçen konularda bahsettim. Stresimizi yönetmeyi bilmemiz gerekiyor. Stresimizi yönetemediğimiz sürece hastalıklar kapımızdan ayrılmıyor. Şimdi tekrar rizikoya tekrar baktığımızda en büyük nedir? Obezite, fazla kilolu olmak. Daha sonra dedik ileri yaşlarda, ileri yaşta olmak, yaşlı olmak da şeker hastalığı riskini artırıyor. Daha sonra ailede